Abi baksana.
Şu anda da e, orada da güncel bir tra- traverten oluşumu halen devam ettiği için insanların hani bir kısmı da olsa e, ziya- turizm için ziyarete açık bir bölge var orada. O bölge üzerinde insanların girmemiş olması, insanların o bölgeye hani e, biyolojik etki dediğimiz veya insan etkisiyle e, normal oluşmaya çalışan travertenlere olumsuz yönde bir etkisi vardı oradaki insan e, ayak izleri olsun veya işte suya etkileri sonucu. E, bu süreçte oradaki insanların olmuş olmaması, düzenli olarak o bölgeye suyun akışının sağlanması e, çökeltimi e, devam ettirecektir. Ve biliyoruz ki Pamukkale suyunun üzeri çökelme kabiliyeti çok yüksek. Mevcut e, şu andaki kararan dediğimiz veya insanların etki yaptığı alanda birçok beyazlama ve yeni çökelme e, sağlayacağını e, düşünüyorum. Şu andaki Kleopatra havuzunun olduğu yerde de insanların bir Sulara giriş imkanları vardı. Yani orada ilk suya girişi orada sağlıyorlardı. Ve orada da suya girişin olmuş olmaması, yani oraya insanların girdiği zaman biz nasıl bir e, etkiyle girdiklerini, duş alıp mı giriyorlar veya işte krem sürüp mü giriyorlar, bunları bilmediğimiz için oraya girişin e, olmaması e, bir nevi e, bunun da bir artısı olacaktır. Çünkü oradan gelen sular travertenlere yönlendirdiğimiz için bunun da bir artı olacağını düşünüyoruz, düşünüyorum. Buradaki asıl problem şu. E, bu bölge e, suların kullanımı açısından şu anda e, tahmin ediyorum ki bölgedeki turist sayısının azalmasından dolayı e, aynı şekilde e, su kaynaklarında da bir artış olabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, bölgedeki e, Karahayıt veya Pamukkale'sindeki otellerde de turist sayısının az olmasından dolayı çekimin az olacağı için e, Pamukkale suyunda da bu dolaylı olarak e, bir etki yapacaktır. Bölgedeki verilen otellere kaynak düzenli bir şekilde, yani oradaki otellere de suyun verilmesi gerekiyor. Ama bu verilen suyun belli bir düzen çerçevesinde ve belli bir sistematikle verilmesi gerektiğine e, inanıyoruz. Çünkü e, biz e, parasını ödemediğimiz e, kaynağı hor kullanıyoruz. Şu anda en büyük yapılacak iş, ilk baştaki söylediğim gibi, o insanların e, bir fiil üzerinde yürüdüğü, hani yürüyüş yolu dediğimizde aşağı, hani o kesit hattı boyunca düzenli şekilde suyun verilmesi, su verilmesi, yani traverten çökeliminin de sürekli olarak kontrol edilerek e, oradaki çökelimin bir an önce sağlanması yönünde çalışmalar yapılması lazım. Artı o yapay kanallar dediğimiz yapay teras oluşturulmuştu. Onların belli yerlerinde dökülmeler, belli yerlerinde kabuk şeklinde atmalar e, da görülmüştü. E, bu kısımlara da özellikle sular verilerek onların e, kabuklaşması veya işte onların örtmesi için, traverten oluşması için e, suyun yönlendirilmesi gerekiyor. Ki bu da yapılıyordur diye düşünüyorum.
Cemciğim.